Siirt Belediyesi vatandaşları hizmetlerle buluşturmaya devam ediyor. Vatandaşların hijyenik koşullarda alışveriş yapmalarını sağlamak, çevreyi temiz tutmak, tüm pazarcıları tek çatı altına toplamak amacıyla Siirt Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan 3 ayrı semt pazarı Siirt'te vatandaşlara hizmet vermeye başladı. Şehir merkezinde büyük bir sorun olan seyyar satıcı, pazarcı ve köy ürünleri satıcılarına yönelik başlatılan çalışmalar kapsamında 3 ayrı noktada faaliyet gösterecek olan kapalı semt pazarları tamamlanarak vatandaşların hizmetlerine sunuldu. Belediye tarafından yapılan kuraya katılan esnaf yeni yerlerine yerleşerek vatandaşlara hizmet vermeye başladı. Vatandaşlar artık modern kapalı semt pazarlarında hijyenik koşullarda alışverişlerini rahatlıkla yapabilecekler. Kurulan tezgahlarda ilk alışverişini yapan vatandaşlar hijyenik koşullarda rahat alışveriş yaptıkları için mutlu olduklarını ifade ederek Belediye Başkan Vekili Osman Hacı Bektaşoğlu'na teşekkür ettiler.